Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bu yıl üçüncü düzenlendi. Daha önce Covid sebebiyle düzenlenememişti 2021 yılında. Çok büyük bir katılım oldu gerçekten. Öğrencilerimiz de buna hasretti aslında. Yani Covid sebebiyle büyük bir, bugün herhalde bir 15 bini bulduk gibi geliyor bana. Firma bazında da aslında büyük bir katılım var, 260 civarında. Güzel oldu. Yani hem staj hem iş bulma açısından mezunlarımız olsun, öğrencilerimiz olsun. Sadece üniversitemiz değil, diğer illerden gelen de mesela dün Bayburt'tan çok öğrenci gelmişti. Onlar da çok memnun kaldılar. Biraz önce ben firmaları gezdim. Onlar da bu ilgi ve alakadan çok memnunlar ve gerçekten başvuranların içinde çok yetenekli, başarılı kişileri bulduklarını söylüyorlar. Onlarla mülakat yaptılar, form doldurdular. Hatta bir firma ellerinde form kalmadığını söyledi. Az önce mesela TÜBİTAK yetkilileriyle görüştüm. Onlar 20 koli şey getirmişler, bittiğini söylediler. Yani firmalar da memnun, öğrencilerimiz de memnun. İnşallah seneye daha büyük bir şekilde. Tabii burası biraz mekan açısından sıkıntılı. İnşallah seneye bu Dünya Ticaret Merkezi'ne daha büyük bir mekan var, fuar alanı. Daha büyük bir katılımla ve daha büyük bir öğrenci grubuyla daha güzel bir tanıtımla inşallah daha güzelini yapacağız inşallah.
Peki hocam, son olarak buradan öğrencilere vermek istediğiniz bir mesaj, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, biz öğrencilerimiz için çalışıyoruz. Onlar bizim veli nimetimiz. Yani onlar olmasa biz üniversiteyi kapatmamız gerekiyor. Her şey onlar için. Bu fuar onlar için. Eğitim öğretim onlar için. Bütün yaptıklarımız onları daha kaliteli ve daha çağdaş bilgilerle donatmak için. Onları kariyer basamaklarında rahat ettirmek için. Belki bu fuarları biz daha 6 ayda bir yapabilir miyiz? Bölüm bazlı yapabiliriz. Aslında bölümler de bunları işte makine mühendisliği, makine ile ilgili bir kariyer fuarı yapabilir veya kariyer günleri yapabilirler. Yani bunları yapıyor mesela bizim endüstri yapıyor. Yani biraz daha arttırmamız lazım diye ben görüyorum. Yani bunları belki daha spesifik yapabiliriz. Fakülte bazlı olabilir üniversitede. Bizim Osman Turan'ı belki bu manada daha küçük olursa fakülte bazlı. Oralarda daha iyi olabilir belki üniversite içinde. Tabii burada ulaşım problemi de gerçi olmadı. Otobüslerle gitti geldiler ama daha küçük ama daha sık aralıklarla fakülte bazlı olursa daha da güzel olacağına inanıyorum ben inşallah. Ama bundan yine vazgeçmeyeceğiz. Bu Cumhurbaşkanlığımızın riyasetinde yapılan bir şey. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnsan Kaynakları Ofisi'ne teşekkür ediyoruz. Evet.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.